Merhaba arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce arkadaşlardan bir tanesi yazmış. ALA TÜRKİYE'YEMİ ÖZENİYORSUNUZ diye. <laughs> Arkadaşlar ben konuşmayacağım bu konuda. Adamcı köpek sevme konusunda ALA TÜRKİYE'YEMİ ÖZENİYORSUNUZ diye yorum yazmış. E, ben de dedim e, beni bilen eski takipçilerime yorumları bırakıyorum arkadaşlar. Ben konuşmayacağım. Siz siz konuşun. E, bu sizin de hakkınız. E, hatta şuraya bir yere bırakırım arkadaşlar o yorumu. E, o yoruma da gidip de cevap da verebilirsiniz. Evet, şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne oğlum ne lan dürzü. Aferin size. Gezintiye çıktık. Hançer ve Yavuz dedeyle. O da korsanla, korsanın eşiyle denk geldik. <laughs> O boşlar. Gel bak gel. Gel. Yavaş oğlum yavaş. Hayır. Burada kazınman lazım oğlum. Kazın bakayım. Arkadaş bir işiyor, bir işiyor, bir işiyor, bitmiyor yani. <laughs> Korsan, babuş. Bak böyle kazınacağım oğlum. Bak, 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 bak. Nasıl kazınıyor bak. <laughs> Aferin benim paşama. Aferin benim oğlum. Ulan korsanla da dahlaşmıyorlar iyi la. Ama sanki arkadaşlar dediğim gibi Yavuz dede hem benden komut bekliyor hem de çok efendi bir köpek. Ee, hani zaten bilirsiniz efendi. Oğlum babuş. Babuş. Aferin benim paşama. İpi de düşürttürdün elimden. <laughs> Dürzü. Şunu açayım gayrı dur. İlçeye çıktık nasıl olsa gel. Gel bak. Aferin sana. Ee, hem benden komut bekliyor hem de dediğim gibi çok efendi bir köpek. Ama efendi insanların, hani susan insanların bilirsiniz kafası atarsa bir sefer atıyor ama net atıyor. Tam atıyor böyle orijinal bir şekilde. <laughs> Aynı öyle. Aferin lan size.
Videonun başında sorduğum soruyu da dediğim gibi hem yorumlarla hem de o arkadaşın yorumuna giderekten o arkadaşa da e, yorum yazabilirsiniz, cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. Yokuşlar. Aferin size. Şöyle biraz bayıra doğru gezelim dedim arkadaşlar. Gel oğlum gel. Gel. Sen de gel korsan. Nasıl olsa anlaştınız. Şimdi büyük çişi geldi dürdünün. Çivi var lan dürdü onlarda bak çiviye neye batma, basma yani. Şunu ayağının altından alayım arkadaşlar. Eh. Eh, eh. <laughs> Aferin benim kocama lan. Yırt oğlum, yırt. Yırt. Aferin benim oğluma. <laughs> Dürzü. <laughs> Korsanla şeyde geliyor arkadaşlar. Hançer. Hançer. Va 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 va. <laughs> Vay ay vay. Vay ay vay. <laughs> Aynı kurt bağında benim gibi benimle böyle çocuk gibi oynardı ya arkadaşlar. Aynısı ya. Vallahi birebir. Aferin size. Babuşlar, babuşlar. Oho, baba bak arkadaşlar dişiye bak. <laughs> Ya bu korsanda bir şeyler var ya ben anlamadım ya. Bu işi. Vay yavrum vay. <laughs> Yalnız korsan vallahi bu dalarsa kemiklerini kırabilir ha, onu söyleyeyim. <laughs> Yavaş oğlum, arkada ben varım, toz tutma. <laughs> Aferin size, koş. Koş. Birbirlerine meydan okuyorlar arkadaşlar öyle. <laughs> Şöyle gidelim, gelin. Gelin bakayım. Babuşlar. <laughs> Aferin lan sana dürzü. <laughs> Kazın oğlum. Kazın. Kazın oğlum. Tam kazanılacak yer. Aferin benim başım ulan. Yavuz dede. Ha, at öyle toprağa kafasına kafasına at. <laughs> Vay yavrum oğlan. <laughs> Gel. Gelin bak Hançer. Gel oğlum. Dürzü. <laughs> Gel.
Vallahi bu korsan da dişileri e, cezbedecek bir değişik bir şey var. <laughs> Vallahi ne kadar dişi varsa mahallede hepsini kendine <laughs> avrat yaptı. Hani sözün şeyini söyleyeyim ben size. Gerçekten kendine eş yaptı hepsini. Ne kadar dişi varsa. <laughs> Artık nasıl ayarlıyor, ne yapıyor bilmiyorum ki. Dürzü. Hançer. Hançer'in ayağı mı yoruldu, ne oldu? Dürzü. Baş. Öyle be. Öyle be. Öyle şöyle. Arkadaşlar bakın şunu, şuna da kanaat getiriyorum. Hani yavaş yavaş köpekle e, bağımız güçlendikçe, o köpeği anlamaya başladıkça e, dediğim gibi Yavuz Dede de şu, e, hani kurtboğan gibi e, kurtboğan da aynı sakinidi. E, kolay kolay kavga etmiyordu. Yavuz Dede e, yani bildiğiniz tam bir yabanici arkadaşlar. Yabani kurt muhabbetine tam birebir bir köpek. Hani tabii ki e, bekçi köpeği de olabilir. E, çok asil bir köpek yani arkadaşlar. Ama dediğim gibi bence Yavuz Dede kolay kolay kavga etmiyor ama kavga ederse de çok kötü kavga ediyor. Benim düşüncem bu. Aynı kurt, kurt boğan da öyleydi. Burada bir kızanda köpeğin dört ayağını yerden kesip yere vurduydu arkadaşlar. Hançer. Ya lan. Dürzü. Oraya yatmaya mı geldin? <laughs> Hançer'e doğru gidelim mi oğlum? Hançer acaba bizi mi kıskandı? Olabiliyor arkadaşlar böyle şeyler. Kıskanıyor. Üzülüyor. <laughs> Tamam lan Yavuz dede. Hançer'i az sevelim de belki şey der. Lan dürzü. <laughs> Sen dürzü müsün lan? Ha? <laughs> İyi yatıyor lan burada lan. İyi. Dürzü. Gönlünü çalamıyor oraya. <laughs> Gönlü ne diyeyim ben böyle. Emla. Emla. Dürzü. Ha? Niye yatıyorsun burada? Değil mi? <laughs> Aferin sana. Ayaklan oğlum. Zibidi. Gezmeye geldik, sen burada yatıyorsun ya. O tarafa mı gitmek istiyorsun? Ne oluyorsun dürzü?
<laughs> Gelin bakayım gel. Gel şu taraf güzeldi gel. Gel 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 gel. Oğlum bak. Bak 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 bak. Heh, bu tarafa getirebildim arkadaşlar. <laughs> Aferin size. Korkma korsan. Gerçi korktuğum morktuğum da yok da dürzü. Sana çok durmam oğlum, bu tarafa getireyim diye uğraştım. Zibidi. Ha? Dişiye bir bak dişiye. Gel. Gel. Ya oğlum. İyi lan. Of. Hançer biraz ayrı takılıyor dürzü. <laughs> Oh. Şuna bakın sen arkadaşlar. Kızlar buna bakmasın da kime baksın? Temizliğini yapıyor, şeyini yapıyor. Ha? Kendine baktığı kadar, şey onlara baktığı kadar kendine baksa. <laughs> Of benim benim başıma. Hançer. Babuş. Hançerin derdi başka yavrum. Hançere ne diyeceğim? <laughs> Gelin bak. Ha, şurası biraz daha güzel yere benziyor. Çukurlu mukurlu. Ha. Dişiye bak, sevdi mi orada onu? Bak bak bak. <laughs> Oğlum. Aferin lan size. Bak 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 bak. Aferin benim oğluma. Aferin lan sana. Bak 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 bak. Kaz oğlum. Kaz oğlum. <laughs> Bak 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 arkadaşlar bak. Aferin lan size. Aferin lan size. Ha, böyle olun işte. Canınızı yerim sizin. <laughs> Güzel, güzel, güzel. Sevdim bu işleri, güzel. <laughs> Aslında kamera tutacağını geçseydim az Yavuz dedeyle güreşirdim şurada. Emi lan. Emi lan. Emi lan. Ha? Aslan parçası. <laughs> Babacığım, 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 babacığım. Aferin sana lan. Dürzü. Ha? <laughs> Açık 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 açık. Bak bak. Vay ayıya bak. Vay ayıya bak. <laughs> Hop benim benim bacama lan. Hop benim lan. Hançer. Hançer vallahi kıskanıyor mu ediyor mu oğlum ya? Yorma beni ya. Dürzü seni de seviyorum. <laughs> Bak bak bak. Nasıl seviyorlar bak birbirlerini. Hadi bakayım ha. Aferin size. Onlar gidiyorlar nereye gidiyorlarsa. Biz gitmeyek oğlum. Dünden çok yoruldum vallahi bacaklarım. Şu kırık ayağım. Şuradaki kemik biraz ağrıyor arkadaşlar zorlayınca. Dünden çok gezdik ya. Öyle böyle gezmedik. Şöyle biraz uzaklaşsınlar. Ben şöyle şu tarafa gideyim. Bunları bir koşturayım arkadaşlar. Ulan var ya. Heh, gelme hançer. <laughs> Babuşlar lan. Babuşlar lan. Hadi gidelim. Hadi gidelim, onlar gitsin. Onlar karı koca geziyorlar oğlum. Ayıp onların yanında gezmeyek. <laughs> Vay dürzüler var. <laughs> Çık çık çık. Çık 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 çık. Hançer. Hançer dur da seni de seveyim lan dürzü. Ay. Vay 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 vay.